Herkese selamlar arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve dün yeni Ragnarok Brawl Pass sezonu başladı ve bugün de Ragnarok sezonunun en iyi kostümü diyebileceğimiz kostüm oyuna geldi. Sadece bu kostüm değil, aynı zamanda on beş tane de ücretsiz ödül geldi. Bu ödülleri nasıl kolayca alabileceğinizi göstereceğim. Ve Brawl Stars tarihinin gelmiş geçmiş en iyi teklifi diyebileceğimiz bir teklif var oyunun içerisinde. Belki gördüğünüz zaman fark etmemişsinizdir ama arkadaşlar birazdan ondan da bahsedeceğim. Yine Çin sürümünde ücretsiz karakter, ücretsiz kostümler alacağız. Hem de efsane kostümler. Öncelikle ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar Thor Bibi kostümü şu anda oyunda ve iki yüz doksan dokuz elmas karşılığında satın alınabiliyor. Eğer bu videoya gün içerisinde on binden fazla like gelirse yarın muhtemelen yedi yüz bin abone canlı yayını açacağız zaten. O canlı yayının içerisinde sizlere Thor Bibi kostümleri vereceğim arkadaşlar. Kaç tane olduğunu şu anda bilmiyorum, bir hesaplamam lazım. Ama eğer Thor Bibi kostümlerinin çekilişini yapmamı istiyorsanız ve bunu canlı yayında yapmamı istiyorsanız aşağıdan mutlaka bir tane like atın. Ve kanala da mutlaka abone olun. Dediğim gibi yedi yüz bin abone olmadan hemen önce bir canlı yayın açacağım. Tahminlerime göre yarın herhalde yedi yüz bin aboneye yaklaşırız. Abone olursanız daha hızlı da olabilir tabii ki. Ve son olarak marketten, Supercell Store'dan herhangi bir satın alım yapmadan önce kod bölümüne Onur yazarak da bana destek olabilirsiniz. Öncelikle Thor Bibi kostümünü birlikte satın alalım. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi yanında bir sürü özel görseli falan var. iki yüz doksan dokuz elmaslık bir efsanevi kostüm arkadaşlar ve şu anda bence Ragnarok sezonunun, bu Brawl Pass sezonunun en iyi kostümü diyebileceğimiz Thor Bibi kostümünü şu anda almış olduk ve yanında gördüğünüz gibi bayağı bir fazla işte rozeti, oyuncu simgesi, spreyi vesairesi paket olarak geliyor. Şuradan bir seçelim ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Thor Bibi'yi şu anda ekranda görebiliyoruz. Şuradan yine bir rozetlerine falan isterseniz bakabiliriz. Bakın burada yine rozetleri var. Gerçekten sesleri falan da değişik bu arada. Efsanevi olduğu için şöyle bir bakalım isterseniz. İki tane daha kaldı. Şu bir. Bu da alkış rozeti arkadaşlar. Bunlardan herhangi birini, ikisini falan alabiliyoruz buraya. Bunu alalım. Bir de mesela şu da güzelmiş. Şunu da alabiliriz. Sprey olarak da sanıyorum şu sprey miydi? Herhalde bu spreyi verdi yanında. Bu arada profile de arkadaşlar Thor Bibi'yi bence koyma vakti geldi. Çünkü gerçekten benim şimdiye kadarki kostümler arasında herhalde en sevdiğim kostümlerden birisidir. O yüzden buraya da Thor Bibi'yi ekledim. Şöyle bir bakalım isterseniz arkadaşlar. Vuruşları falan baksanıza ya. Gerçekten bayağı güzel yapmışlar yani. Hakikaten adamlar yapmış. Şöyle vuralım bir iki tane arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi şuradan bir süperini de atayım. Süperi de bu şekilde atıyor. Şimdi bir de hiper şarjla attığımız zaman hiper şarjı ikiye bölünüyor ama hiper şarj olduğu zaman normalde düz atıyor. Yani bu şekilde süper de özelliğini kaybediyor. Dur bakalım.
Aynen normal atıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hiper şarj olduğu zaman hiper şarjın efektleri bütün hepsinin üstüne çıkmış oluyor gibi bir durumu var. Ama süperin atışı vesairesi gerçekten çok çok güzel bir kostüm. Ve şu an ekranda görmüş olduğunuz kazanma animasyonu oluyor zaten ilk seçtiğiniz zaman. Kaybetme animasyonu da isterseniz hemen bir hatırlatayım. Kaybetme animasyonu da ekranda gördüğünüz gibi. Şimdi on beş ücretsiz ödül kısmına geçeceğiz ama ondan önce arkadaşlar oyunun içerisinde bir tane daha teklif geldi ve bu teklif belki gözünüzden kaçmış olabilir. Yani gözünüzden kaçmış olabilir derken teklifi görmüşsünüzdür illaki ama hani bunun ne kadar değerli olduğunu belki fark etmemiş olabilirsiniz ama bakın böyle bir tane teklif var arkadaşlar. Bu günler içerisinde bu şekilde altın falan veriyor ve yüz doksan dokuz yani iki yüz lira. Bununla ilgili Brawl Source kanalı bir tane yeni işte teklif diye bu teklifi göstermiş ve beş dolar karşılığında yani bizim parada işte iki yüz lira karşılığında sekiz bin dört yüz altın aldığımızı söylemiş. Ve alt tarafta bir arkadaşımız demiş ki bu şimdiye kadar Brawl Stars tarihinin en iyi teklifi. Bir elmas başına yüz beş altın alıyorsunuz demiş. Normalde iki yüz liraya seksen elmas alabiliyoruz arkadaşlar ve seksen elmas karşılığında normalde gördüğünüz gibi sekiz yüz seksen altın alabiliyoruz. Ama bu teklif sekiz yüz seksen altın yerine sekiz bin dört yüz altın veriyor. Yani eğer altına ihtiyacınız varsa bu teklif sizin için uygun olabilir. Şurada bu arada ücretsizlerimiz varmış. Bu ücretsizleri de alalım. Bunları arada unutuyorum çünkü unutmayalım. Ücretsiz karakter kostümü de birazdan göstereceğim arkadaşlar ama ondan önce burada şampiyonluk mücadelesi diye bir mücadele var arkadaşlar. Benim şu anda ana sayfada gördüğünüz gibi şurada e-spor diye bir bölüm var ya. Bu e-spor nasıl açılıyor diye soran arkadaşlarımız oluyor. İşte buradaki şampiyonluk mücadelesinde on beş zafere ulaştığınız zaman açılıyor. Ve buradaki ödüllere baktığımız zaman on beş tane star hediyesi veriyor arkadaşlar. Yani bayağı güzel ödülleri var. Bunun içerisinden efsaneviye dönebilir, destansı olabilir, gizemli olabilir. Belki hepsi ender süper enderde de tabii ki kalabilir. Biraz şans ama on beş tane star hediyesi gerçekten güzel. Peki bu etkinliği nasıl kazanabilirim diye düşünüyorsanız takım arkadaşına ihtiyacınız var. İki tane en azından takım arkadaşı bulmalısınız. Eğer takım arkadaşı bulmakta zorlanıyorsanız açıklamada bizim Discord serverı var arkadaşlar. Oraya gelin. Oyun Sohbet diye bir kanal var Discord sunucumuzda. Orada kendinize takım arkadaşı bulabilirsiniz. İsterseniz sesle, isterseniz sadece yazışarak konuşabilirsiniz ve bu mücadeleyi takım arkadaşlarınızla bitirebilirsiniz. Çünkü Brawl Stars bir takım oyunu ve üç kişilik takımınız olmadan bu tür etkinlikleri bitirebilmeniz çok çok kolay değil. Yani random bir şekilde girerseniz de tabii ki hani belki bitirebilirsiniz ama çok düşük bir ihtimal arkadaşlar. O yüzden mutlaka iki tane takım arkadaşı lazım. Bir de bu haritalarda hangi karakterlerle oynamalıyız diye düşünüyorsanız ekranda görmüş olduğunuz brawlify nokta com sitesine girdiğiniz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi burada her harita için en çok alınan, en çok tercih edilen karakterleri gösteriyor. Siz de bu karakterlerden alabilirsiniz. on beş galibiyete ulaşmak bu arada çok kolay değil arkadaşlar ama mutlaka doğru kompla yani doğru üç karakteri seçerek girmelisiniz ve mutlaka üç kişilik bir takım olarak girmelisiniz. Ve bu sayede eğer on beş Galibiyete ulaşıp e-spor sekmesini açamasanız bile en azından ilerleyebildiğiniz kadar ilerlerseniz hem sizin için de bir deneyim olur, bir heyecan olur. Hem de buradaki star hediyelerini kazanırsınız. Çünkü buradan e-spor sekmesini açtıktan sonra arkadaşlar, eğer takım arkadaşlarınızla mesela bu e-spor sekmesi içerisinden kendinize bir takım kurarsanız daha sonra aylık finaller oluyor ya hani Brawl Stars şampiyonası, o aylık finallere kadar ilerleyecek bir turnuva akışının içinde buluyorsunuz kendinize. İsterseniz oradaki maçları da yapabiliyorsunuz. Yani bayağı eğlenceli oluyor. Yani on beş galibiyeti açıp buradaki e-spor sekmesinden de heyecanı devam ettirebiliyorsunuz. Şimdi de geldik Çin sürümüne arkadaşlar. Çin sürümünde yine on beşinci gün ödülü olarak böyle bir seçenek var. Şimdi bu seçeneği ben size sorsam hangisi diye yüzde doksan herkes herhalde Edgar diyecektir. Ben de gidip o yüzden Griff... Abi yanlışlıkla tıkladım bu arada. Arkadaşlar şaka yapacaktım size yani, hani yan, böyle tıkladıktan sonra sanki bir onay soracak gibi geldi. Abi Edgar'ı alacaktım, gittim yanlışlıkla Griff'i aldım. Çok kötü oldu bu ya. Edgar'la da çok kolay kupa kasılıyor ya bir de. En sevdiğim karakterlerden biri, tüh neyse. Sağlık olsun diyelim artık. Gittik buradan şeyi aldık. İnşallah yakın zamanda Edgar'ı çıkartırız. Neyse artık. Üzüldüm ama yapacak bir şey yok. Burada bir şeyler var ama bakın arkadaşlar çok enteresan bazı ödüller veriyor. Bu ödülleri göstermek istiyorum. Şuradan önce bir isterseniz markete girelim. Marketin içerisinde Çin sürümünde gerçekten çok garip garip şeyler var. Mesela böyle bir şey vermiş. Bu nedir bilmiyorum. Hiper şarj verecek herhalde bize. Ne verecek bir bakalım. Evet, buradan bir tane hiper şarj verdi bize. Bull'un hiper şarjı. Şu anda ben de Bull on bir seviyem değil herhalde ama böyle bir şey verdi. Başka herhangi bir ücretsizimiz var mı burada? Şurada bir tane ücretsiz var yine. Başka bir ücretsiz yok. Ücretsiz kostümler veriyor. Her ay on tane ücretsiz kostüm veriyor Çin sürümünde arkadaşlar. Bakın bu arada kaç tane benim karakterim var? on iki tane karakterim olmuş. Ve bu ayın ücretsiz kostümleri gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bakın şuradaki etkinlikleri bir göstereyim. Şöyle bir şey var bu arada, kutular var. Bu kutuları inşallah verir bize ve bir şekilde bunları tıklayıp alabiliriz. Yani nasıl olacak bilmiyorum. Şurası kostümlerin bölümü. Şimdi buraya bakacağız. Burada farklı bir etkinlik var mı diye bakıyorum. Baksanıza böyle bir tane Piper kostümü var. Gerçekten çok güzel. Hatta isterseniz onu bir göstereyim. Çin sürümündeki kataloğa geliyorsunuz. Bakın burada farklı bir kostüm enderliği var. Görüyor musunuz? Gerçekten çok güzel. Bu arada bunlar ne ya? Burada yeni şeyler de gelmiş. Bak bu Colt'un kostümü. Bu sanırım Shelly'nin kostümü. Bu Bo muydu? Emz de herhalde bu. Bu nedir? Bu da yine Colt'un renk seçeneği mi bilmiyorum. Bu Stu'nun kostümü arkadaşlar. Çok garip garip kostümler var gerçekten. Bu Bo'nun kostümü. Bu hangisiydi? Bu yine herhalde Colt. Biraz karışıyor. Baksanıza şu Piper kostümü. Gerçekten çok güzel yani. Buradaki bazı kostümler güzel. Mesela ben Piper kostümünü çok beğendim. Diğer kostümler de güzel ama bazıları çok abartı. Ama mesela Piper'ın kostümü bence tam yerinde olmuş ve gerçekten bakın şöyle döndüreyim. Baya baya güzel arkadaşlar bu kostüm. Hatta bu kostümü şöyle bir denemek istiyorum. Atışlarını falan da göstermek istiyorum. Yani şu kostüm olsa alırım bak. Normalde hani buradaki kostümleri genelde çok fazla Sevmediğimi söylemiştim ama bu kostüm gerçekten güzel olmuş. Şöyle bir tane daha süper atalım ve hemen devam edelim. Bu arada Çin sürümündeki o diğer kostümlerden denememi istediğiniz varsa söyleyin, onları da deneyebilirim. Bakın arkadaşlar, burada böyle bir etkinlik var. Bu kostümlerden şimdi seçeceğiz. Şimdi burada cuma pazar arası girip şuraya tıkladığınız zaman size puan veriyor. üç yüz puan. Şu anda yüzer puanla alabiliyoruz. Bir ay boyunca devam ediyor bu etkinlik. Şimdi burada üç tane kostüm alacağız arkadaşlar. En iyi üç kostüm sizce hangisi? Bir kere bence şuradan Grey'in kostümünü kesin almalıyız. Ne diyorsunuz? Yani ben bu kostüm benim favori kostümlerimden bir tanesi. Bunu mutlaka alacağız. Bunun dışında şu Sprout kostümü çok çok güzel. Bunu alabiliriz sanıyorum arkadaşlar. Şunu alalım. Bir de şu kostümü aldım arkadaşlar. Yani Colt'un kostümünü mü alsam diye düşündüm ama diğerini aldım. Şimdi bu kostümleri isterseniz hemen şuradan gelen kutusundan bir alalım. Şöyle, evet, bu birincisi, bu Squeak'in kostümü arkadaşlar. Birinci kostüm. İkinci kostüm yine Sprout'un kostümü. Diğerlerini de bu arada alacağız. Yani bütün kostümleri alacağız sonraki haftalarda. Puan geldikçe bütün hepsini alacağız ama en güzeli bence Grey oldu. Daha karakterler yok ama çıktıktan sonra kullanabiliriz. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi bu videoya gün içerisinde on binden fazla like gelirse yarın arkadaşlar bir canlı yayın açacağım. Ve bu canlı yayında sizlere Thor Bibi kostüm çekilişleri de yapacağım. O yüzden lütfen aşağıdan bir tane like atın. Kanala da abone olun ki yedi yüz bin aboneye hızlı bir şekilde ilerleyelim ve yedi yüz bin abone olalım. Eğer bugün yedi yüz bin abone olursak bu arada bugün de açabilirim yayını. Yani tamamen sizin abone olmanıza bağlı. Ve marketten, Supercell Store'dan kod bölümüne Onur yazarak da lütfen bana destek olmaya devam edin. Şu an ekranda dün yüklemiş olduğum ve Brawl Pass Plus çekilişimizin olduğu videomu görebilirsiniz. Eğer o çekilişe katılmadıysanız mutlaka katılın. Yine yüze yakın görev bitirdiğim bir başka videom var. Ondan önceki günün videosu arkadaşlar. Üçüncü kez çekiyorum aynı videoyu. üç aydır çekiyorum ve çok beğendiğiniz bir video serisi. İzlemediyseniz lütfen o videoyu da izleyip bir tane like atarsanız çok sevinirim. O videonun like'ı biraz az kaldı. O yüzden onu da like atıp izleyebilirseniz çok sevinirim. Bu arada Kadir geceniz de mübarek olsun ve videoyu sonuna kadar izlediğiniz için de hepinize çok teşekkürler. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.